Kaski Anayurt Tesisleri sondaj kuyumuzun trafo e, yenileme çalışması yapmaktayız. Motorlarımızın elektrik aksamlarında, panolarında olabilecek muhtemel arızaların önceden tespit edilerek kendi trafolarımızın e, yağ bakımlarını, bağlantılarını, kablolarında veya yüksek gerilim hatlarında bir deforme olma, herhangi bir aksaklık verme gibi durumların olmamasını önleyebilmek için daha önceden çalışmalar yapıyoruz. Ee, önleyici bir bakım diyelim buna. Kesintisiz sürekli su ihtiyacını karşılayabilmek için çalışmalar yapmaktayız.